Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hiçbir yerde görmediğiniz Mert Ramazan Demir'in başrollerinde oynadığı ve Afra Saraçoğlu'nun başrollerinde oynadığı muhteşem dizimiz Yalı Çapkını dizisinin 14. bölüm çekimlerinin kamera arkası görüntülerini, Pelin ve Ferit'in öpüşme sahnesi olacak olan 14. bölümden en güzel kareleri ve bakalım Seyran'ın bu duruma ne cevabı olacak, heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü 14. bölümde büyük bir coşku, büyük bir heyecanla, büyük bir heyecanla bekliyoruz. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Heyecan dolu bölümün muhteşem fotoğraflarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.